Anam bu hafta pazardan bir kasa çilek alıvermiş. Bir güzel yudu. Ildır ıldır parlatıverdi. Oturdu ayıklama koltuğuna. Başladı çöplerini ayıklamaya. Sabırla bir bir ayıkladı. Doldurdu aşure tenceresine. Üstüne şekeri töktü. Bir gece beklediverdi. Sabah ilk işi reçeli kaynatmak oldu. Yaktı ocağı. Misler gibi koktu mutfağımız. Kaynayınca köpüklerini alıverdi. Limon tuzunu atıp azıcık daha pişirip ocağı kapattı. Kavanozları, kapakları önceden yıkadı. Kapakları sıfır kullanıveriyor bozulmasın diye. Doldura dolduruverdi reçelimizi. İki geri bir ileri kapatıverdi. Anacığımın hakkı ödenmez. Elleri yana yana reçel yapıveriyor bize. Ellerine sağlık Aysel Sultanımın. Abone oluverin gari. Beğenen elleriniz para görüversin inşallah.